Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. iki bin on altıda katıldığı Arsenal formasıyla üç yüzün üzerinde maça çıkan Granit Xhaka, sezon sona ermesiyle yeni bir maceraya atılmaya karar verdi. Sözleşmesi bitimine sadece bir yıl kalan oyuncu kulüple herhangi bir görüşmede bulunmadı ve yaz aylarında Londra ekibinden ayrılacak. Karar geçtiğimiz günlerde verildi. Oyuncuyla bir süredir ilgilenen Bayer Leverkusen ilk teklifini Arsenal'e iletti ve taraflar on beş milyon euroluk bir ücret konusunda ortak noktada buluşmak üzere. Son detaylar tartışılıyor. Xhaka ile olan görüşmelerde de büyük bir mesafe kat eden Alman ekibi oyuncuyla dört yıl sürecek bir sözleşme konusunda sözlü olarak anlaştı. Söylentilere rağmen Borussia Dortmund veya diğer Alman ekipleri bu yarışta değil. Jude Bellingham ve Mahmut Davut gibi yıldızlarını kaybetmeye hazırlanan Dortmund'un bu pozisyon için farklı planları var. Leverkusen tarafı ise anlaşmayı tamamlamak adına sezonun sona ermesini bekliyor. Arsenal bu yaz yeni bir orta saha transferi yapmaya aylar öncesine karar vermişti. Fakat Xhaka'nın ayrılığıyla bu sayı ikiye çıkabilir. İlk hedef uzun süredir temasların sürdüğü Declan Rice. Geçtiğimiz haftalarda kulüple yeni bir sözleşme imzalamayacağı açıklanan İngiliz oyuncu, önümüzdeki aylarda West Ham United'dan ayrılmaya hazırlanıyor. Teknik direktör David Moyes yaşanan gelişmeleri yaptığı bir basın toplantısında doğruladı. Arsenal durumun farkında. Bir süredir ilgilendiği Rice için ilk teklifini yapmaya hazırlanıyor. Xhaka'nın ayrılığının resmileşmesinin ardından ilk adım atılacak. Londra ekibi bu transfer için yüz milyon eurodan fazlasını gözden çıkarması gerektiğinin farkında. Bu ayrıca kulüp için rekor ücretli bir hamle olacak. Arsenal'de beklenen oldu ve geçtiğimiz hafta yeni sözleşme konusunda anlaşılan Ramsdale resmen duyuruldu. Taraflar iki bin yirmi sekiz yılına kadar sürecek uzun vadeli bir kontrat anlaşması yaptı. Martinelli ve Ramsdale'in ardından uzun vadeli bir sözleşme imzalaması beklenen sıradaki isim Bukayo Saka. Oyuncuyla Şubat ayında beş yıl sürecek yeni bir sözleşme konusunda tam bir anlaşmaya varılmıştı. Son detaylar da çözülmek üzere. Resmi açıklamanın önümüzdeki günlerde gelmesi bekleniyor. Bu sezon kiralık olarak katıldı Reims'te. Performansıyla herkesin dikkatini çeken Folarin Balogun nihayet milli takım seçimini yaptı. İngiltere'nin alt yaş kategorilerinde de forma giyen genç forvet seçimini Amerika'dan yana kullanarak ülkesini temsil etmeye karar verdi. Oyuncu gelecek adına Amerika projesine güveniyor. Önümüzdeki Dünya Kupası'na dair umutları var. Liverpool sezon sonu sözleşmeleri bittiğinde Roberto Firmino, Naby Keita, James Milner ve Alex Oxlade-Chamberlain'in takımdan ayrılacağını resmen duyurdu. Oyuncuların önümüzdeki haftalarda serbest kalmaları bekleniyor. Anfield'da Liverpool formasıyla çıktığı son maçta seksen dokuzuncu dakikada beraberliği getiren golü atan Roberto Firmino efsanesi olduğu takıma harika bir şekilde veda etmiş oldu. Liverpool transferini tamamlamak adına erkenden harekete geçti Alexis Mac Allister'la kişisel şartlarda anlaşmak üzere. Taraflar uzun vadeli yeni kontratın son detaylarını görüşüyor. Kulüpler arasında netleşmesi gereken şeyler olduğu için anlaşma henüz bitmedi. Chelsea'nin yeni teknik direktörü Mauricio Pochettino da Arjantinli oyuncunun büyük bir hayranı. Fakat henüz Mac Allister'a bir teklif yapmayan Chelsea'nin önceliği bir altı numara transfer olacak. Genç oyuncunun Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan bir takıma gitmek istediği yazıldı. Fakat onun önceliği kendisine sunulan proje olacak. Liverpool'un Şampiyonlar Ligi umutları tükenmiş gibi gözükse de o bunu değerlendirmeden yapılan öneriyi kabul etti. Brighton tarafında bir sorun yok.
Kulüp oyuncusunu bu yaz kaybedeceğini kabullendi ve bu konuda çalışmaları hızlandırdı. Brighton geçtiğimiz haftalarda sözlü olarak anlaşmaya vardığı Mahmut Dahoud transferini tamamlamak üzere. Sezonun bitmesiyle serbest kalması beklenen oyuncu kulübe bedelsiz bir şekilde katılacak. Bir aksilik olmazsa imzalar bu hafta içerisinde atılacak. De Zerbi onu orta saha transferinde öncelik olarak istedi ve anlaşma kısa sürede tamamlandı. Geriye sadece resmi açıklama kaldı. Ayrıca Brighton ayrılmasını beklediği tek isim Mac Allister değil. Bu sebeple ikinci bir orta saha transfer için arayışlar şimdiden başladı. Ocak ayında Leeds United'e kiralanan Weston McKennie bir başka hedef olarak belirlendi. Leeds, oyuncunun yaklaşık kırk milyon euroluk satın alma opsiyonunu ligde kalsa bile kullanmayı düşünmüyor. Juventus'un da planlarından çıkan Amerikan orta sahanın yaz aylarında takımdan ayrılması bekleniyor. Brighton, yirmi iki milyon euroluk bir teklifin yeterli olacağından emin. McKennie tarafı ise İngiltere'de kalmaya ve Premier Lig'de mücadele etmeye açık. Görüşmeler yakında başlayacak. Bournemouth, geçtiğimiz aylarda Sassuolo'dan kiralık olarak kadrosuna kattı. Hamed Traore'nin performansından memnun kaldı. Kulüp sezon bitmeden oyuncunun otuz milyon euroluk opsiyonunun kullanıldığını açıkladı. Traore ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar sürecek bir sözleşme imzalandı. Youri Tielemans sözleşmesi bittiğinde bu yaz Leicester City'den serbest bir şekilde ayrılacak. Oyuncu kararını geçtiğimiz yaz verdi ve şimdiye kadar herhangi bir ekiple anlaşabilmiş değil. Yapılan birçok teklif var. Fakat takımıyla küme düşme tehlikesi yaşayan Tielemans son maçlara odaklanmış durumda ve sezon bitmeden herhangi bir karar vermeyecek. Arsenal uzun süredir olduğu gibi bu yarışta da bulunmaya devam ediyor. Ayrıca diğer Leicester City oyuncuları büyük bir sözleşme değişimiyle karşı karşıya. İngiliz ekibinin oyuncuları küme düşmeleri halinde maaşları yüzde elli oranında kesilecek ve yarı yarıya düşecek. Leicester şimdiden kulübün yıllık ödül törenini iptal etti. İşler yoluna gitmiyor. Newcastle ise bu krizden faydalanıp rakibinin James Maddison ve Harvey Barnes gibi yıldız oyuncularını kadroya eklemek istiyor. Sezonu bitirecekleri konum gelecekleri adına çok önemli olacak. Başta Newcastle ve Manchester United gibi takımlar olmak üzere İngiliz ekiplerinin Sadio Mane'ye olan ilgisi büyüyor. Daha önce de söylediğim gibi Bayern Münih ilk sezonda beklentilerin altında kalan Senegalli yıldızdan kurtulmayı hedefliyor. Fakat Mane gelecek sezon Alman ekibinde kalıp kendini kanıtlamak ve kupalar kazanmak istiyor. Son dönemde yaşanan saha dışı olaylara rağmen Thomas Tuchel'le harika bir ilişkisi var. Bayern Münih geçtiğimiz günlerde oyuncu tarafıyla mevcut durumu konuşmak ve bazı şeyleri açıklığa kavuşturmak adına bir araya geldi. Mane'nin tek isteği en azından bir sezon daha kalıp buradaki geçmişini değiştirmek. Henüz net bir karar alınmadı. Müzakereler devam edecek. Manchester United'ın tıpkı geçtiğimiz yaz yaptığı gibi önümüzdeki aylarda da kadroda büyük bir temizliğe gitmesi bekleniyor. Kırmızı Şeytanlar şimdiden yaklaşık ona yakın oyuncusunu transfer listesine ekledi. Gelecek teklifleri değerlendirecek. Öncelikle ayrılması kesinleşen ilk isimler Phil Jones ve Axel Tuanzebe oldu. Sezon sonu sözleşmeleri bitecek olan iki oyuncunun da serbest kalması bekleniyor.
Henüz kendilerine ulaşan bir teklif yok. Tuanzebe, Aston Villa, Napoli ve Stoke City'de geçirdiği kiralık dönemlerin ardından yeni bir maceraya atılmaya hazırlanıyor. Napoli formasıyla kısa sürede inanılmaz bir çıkış yakalayan Kim Min-jae, Aralık ayından bu yana Manchester United'ın listesindeki isimlerden birisi. Fakat şimdilik taraflar arasında yapılmış bir anlaşma yok. Sözleşmede bulunan yaklaşık kırk beş milyon euroluk serbest kalma bedeli sadece Temmuz ayı için geçerli olacak. Kırmızı Şeytanların oyuncu olan ilgisi sürerken Napoli genç stoperine yeni bir kontrat sunmaya hazırlanıyor. Kim'in menajeri şimdilik United'la herhangi bir müzakere olmadığını doğruladı. Forvet ve stoper transferinin yanı sıra Manchester United bu yaz bir de orta saha eklemesi yapmaya karar verdi. Şu anda kiralık olarak forma giyen Marcel Sabitzer'in geleceğinden bağımsız olarak kulüp bu bölgeye bir ekleme daha yapacak. Öncelik forvet transferi. Fakat yeni bir orta saha Erik ten Hag'ın gelecek planlamalarında önemli bir rol oynayacak. Manchester ekibi Sabitzer'in geleceği hakkındaki kararını henüz vermedi. Bayern Münih'le olan görüşmeler önümüzdeki haftalarda başlayacak. Avusturyalı oyuncunun önceliği de burada kalmak olacak. Dizinden bir sakatlık geçiren Sabitzer halihazırda sezonu kapattı ve kulüp tarafından doğrulandı. Kulübün orta saha pozisyonunun önceliği önceki dönemlerde de olduğu gibi Adrien Rabiot. Geçtiğimiz yaz Juventus'la yaklaşık on yedi milyon euroluk bir ücret konusunda anlaşılmış olsa da Fransız oyuncunun yüksek talepleri transferin iptal olmasına neden olmuştu. Bu sefer işleri kolay olacak. Çünkü Rabiot'un kontratı bu yaz sona eriyor. İtalyan ekibiyle anlaşamaması halinde serbest kalacak. Taraflar henüz ortak noktada buluşabilmiş değil. Rabiot uzun süredir hayalini kurduğu Premier Lig'de oynamak adına bu kez bazı fedakarlıklar yapmaya hazır. Manchester City takımdan ayrılmak isteyen Aymeric Laporte'u engellemeyecek ve transferine onay verildi. Uygun bir teklif gelmesi halinde İspanyol stoper satılacak. Pep Guardiola'nın on birde Ruben Dias ve John Stones gibi isimlere öncelik vermesi oyuncu bu sezon itibariyle geriye atarak rotasyon dışı bıraktı. Barcelona onun için büyük bir seçenekti. Fakat Inigo Martinez transferine yoğunlaşan Katalan ekibi önceliklerini değiştirmiş gibi duruyor. City ise muhtemel ayrılığına hazırlandığı Laporte'un yerine şimdiden hedefini belirledi. Guardiola'nın hayranı olduğu, aylardır yakından takip edilen Josko Gvardiol, İspanyol stoperin yerine düşünülen isim. Son şampiyon genç Hırvat için yüz milyon euroyu gözden çıkarması gerektiğinin farkında. Ve bu kulüp için bir sorun olmayacak. Sezonun ortasında kısa süreliğine yeniden Crystal Palace'ın başına getirilen Roy Hodgson kısa sürede inanılmaz işler başardı. Küme hattında bulunan Londra ekibine hiç bu tehlikeyi yaşatmadı ve yerini garantiledi. Kulüp böylesine bir performansın ardından tecrübeli hocasına yeni bir yıllık anlaşma önermeye hazırlanıyor. Aslında sezonu tamamlaması için getirilmiş ve yerine yaz aylarında geleceği açık birisinin getirilmesi planlanıyordu. Fakat birkaç maçlık performans Crystal Palace yönetiminin fikrini değiştirdi. Aston Villa, Villarreal'de kiralık olarak forma giyen Giovanni Lo Celso'yla ciddi bir şekilde ilgileniyor ve oyuncu İngiliz ekibine katılmaya hazır. Fakat önceliği Villarreal'den döndüğünde Tottenham'daki yeni hocasının kim olacağını öğrenmek olacak. Unai Emery defalarca çalıştırdığı eski öğrencisini yeniden kadrosuna görmek istiyor. Fakat listedeki tek isim değil.
Mateu Alemany, Real Madrid'le olan sözleşmesi bitimine aylar kalan Marco Asensio'yu Aston Villa'ya önerdi. Katalan ekibindeki döneminde de oyuncuyu Barcelona'da görmek istemiş fakat bu transfer hiçbir zaman gerçekleşmemişti. Asensio, Real Madrid'le yeni bir kontrat imzalaması halinde bu yaz serbest kalacak. Şimdilik taraflar arasında anlaşılmış bir şey yok. İngiliz ekibi Real Madrid'de kazandığı maaşı iki katına çıkararak İspanyol kanat oyuncusuna sekiz milyon euroluk bir teklif yapmaya hazır. Ferran Torres'le olan görüşmeleri de başlatan Aston Villa iki oyuncu arasında bir seçim yapacak. Geçtiğimiz aylarda Chelsea'deki görevinden alınan ve bir süredir serbest konumda bulunan Graham Potter yeniden futbola dönmeye yakın. Genç hoca sezonu hayal kırıklığıyla bitiren bir başka ekip olan Nice için ilk aday. Fransız ekibinin sahibi Potter'ın büyük bir hayranı ve onu takım başına getirmekten memnuniyet duyar. Görüşmelerin henüz erken aşamalarda. Tottenham, Lucas Moura'nın sözleşmesi bittiğinde yaz aylarında serbest bir şekilde takımdan ayrılacağını duyurdu. Tottenham'la olan sözleşmesi bitimine kısa bir süre kalan Hugo Lloris de Suudi Arabistan'dan yüklü miktarda bir teklif aldı. Anlaşmayı kabul etmesi halinde Tottenham'daki maaşını üçe katlayacak. Henüz İngiliz ekibi yeni kontrat görüşmelerine başlamış değil ve kulübün bu pozisyon için farklı planları varmış gibi gözüküyor. Lloris'le devam etmemesi halinde Tottenham, David Raya için yarıştaki en büyük aday. Brentford, İspanyol kaleciden gelecek yaklaşık kırk milyon euroluk paranın bir kısmını bölgeye harcayacak. Kulüp Freiburg'un file bekçisi Mark Flekken'le olan müzakerelere başladı. Hollandalı kaleci Raya'nın yerine geçecek muhtemel adaylardan birisi. Görüşmelerde kısa sürede büyük bir aşama kaydedildi. Oyuncu tarafıyla anlaşılması halinde sözleşmesindeki on üç milyon euroluk serbest kalma bedelinin ödenmesi bekleniyor. Brentford forması giyen forvet oyuncusu Ivan Toney hakkında açılan bahis soruşturması nedeniyle futboldan sekiz ay men edilirken elli bin euroluk para cezasına çarptırıldı. Oyuncunun önümüzdeki sezonun ikinci yarısına kadar sahalardan uzak kalması bekleniyor. Brentford kesinlikle yıldız oyuncusundan vazgeçmiş değil ve ona sahip çıkacak. Kulüp hatta İngiliz forvetine yenilenmiş bir sözleşme teklifi yapmaya hazırlanıyor. Toney ile bir süredir ilgilenen Chelsea oyuncuyu yakından takip ediyordu. Fakat yaşanan gelişmelerin ardından Toney ile olan temaslar iptal oldu. Chelsea ile olan görüşmeleri tamamlayan Mauricio Pochettino önümüzdeki günlerde resmi sözleşme imzalayacak. Fakat daha önce de söylediğim gibi Lampard görevine devam ederken Chelsea kariyeri Haziran ayında başlayacak. Pochettino teknik ekibiyle birlikte gelecekken kulüple acil bir şekilde transfer stratejisini tartışacak. Chelsea, Romelu Lukaku'nun geleceği ne olursa olsun bu yaz bir forvet transferi yapmayı hedefliyor. Karar Arjantin Hoca ile görüşülüp verildi. Adı geçen ilk isim Victor Osimhen oldu. Fakat gelecek sezon herhangi bir Avrupa organizasyonunda yer almayacak bir kulüp olarak bunu ikna etmek cidden zor olacak. Napoli bu yaz genç forvetini satmaya açık olmasa da ayrılmayı talep etmesi halinde yüz elli milyon euroluk bir fiyat belirledi ve altına satmaya niyeti yok. Bayern Münih fiyat etiketi sebebiyle bu yarıştan geçtiğimiz haftalarda çekilmişti. Juventus'un tecrübeli İtalyan stoperi Leonardo Bonucci sözleşmesi bittiğinde iki bin yirmi dört yılında futbolu bırakacağını açıkladı. Söylentilere rağmen kariyerini Juventus'ta tamamlayacak. Inter yeni sözleşme görüşmelerine başladı Alessandro Bastoni ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar sürecek yeni bir kontrat konusunda ortak noktada buluştu. Yapılacak yeni anlaşmayla oyuncunun maaşı beş milyon euroya kadar yükseltilecek. Son detaylar tartışılıyor. Resmi açıklamanın sezon bitmesinin ardından gelmesi bekleniyor.
İngiliz ekibi Sunderland, Jude Bellingham'ın kardeşi Jobe Bellingham'ı üç milyon euro karşılığında kadrosuna kattı. Oyuncunun potansiyelinin farkında olan birçok dev ekip olsa da Bellingham, kariyeri adına en iyi seçeneğin burası olduğuna karar verdi. Resmi imzaların önümüzdeki haftalarda atılması bekleniyor. Bu sırada abisi Jude Bellingham günler geçtikçe Real Madrid'e yaklaşıyor. Oyuncu tarafıyla sözlü olarak anlaşmaya varan İspanyol ekibi Borussia Dortmund'a ilk teklifini iletmeye hazırlanıyor. Söylentilere rağmen kiralık sözleşmesi bittiğinde Milan'dan dönecek olan Brahim Diaz bu anlaşmanın bir parçası olmayacak. Real Madrid'in Bellingham için yapacağı teklifin yüz milyon euroyu aşması bekleniyor. Ayrıca büyük bir miktarda bonus da içerecek. La Liga şampiyonu Barcelona'da Başkan Joan Laporta, Fransa ekibi Paris Saint-Germain'de forma giyen eski oyuncuları Lionel Messi hakkında açıklamalarda bulundu. Messi ile bir ilişkimiz var. Kısa süre önce onunla konuştum. O dünyanın en iyi oyuncusu ve dünyadaki her teknik direktör onu takımında görmek ister. Paris'te bazı tatsız olaylar yaşadı ve onu şimdilik rahatsız etmeyeceğim. Son zamanlarda bazı mesajlaşmalarımız oldu. Barcelona, Messi'nin evi, Suudi Arabistan ya da başka herkesle mücadele edebiliriz. Lionel Messi'yi Barcelona'ya geri getirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız, dedi. Geçtiğimiz hafta Barcelona'daki görevinden resmi bir şekilde ayrılan Mateu Alemany'ye kulüpte kalma şansı sunuldu. Premier Lig'de bir deneyim elde etmek isteyerek Barcelona'dan ayrılan Alemany'nin Aston Villa ile yaptığı sözlü anlaşma böylelikle iptal oldu. Alemany eski şartlarda Katalan ekibiyle aynı görevde çalışmaya devam edecek. Fakat farklı sebeplerden ötürü kulüpten ayrılmaya karar veren Jordi Cruyff kararını değiştirmeyecek. Cruyff kulüpte geçirdiği iki yılın ardından yeni maceralara atılmaya karar verdi. Atletik'te yer alan haberde Cruyff'un ayrılığının ardından takımın sportif direktörlüğüne Katalan ekibin eski oyuncusu Deco'nun getirilmesi bekleniyor. Haberde ayrıca Deco'nun sportif direktörlük görevinin yanı sıra futbol direktörlüğünde yürütmesinin beklendiği doğrulandı. Bayer Leverkusen, Benfica ile olan sözleşmesini yenilemeyen ve serbest konuma düşen Alejandro Grimaldo'yu bedelsiz bir şekilde transfer ettiğini açıkladı. İspanyol bek oyuncusuyla iki bin yirmi yedi yılına kadar sürecek yeni bir kontrat anlaşması yapıldı. Paris Saint-Germain'de beklenen oldu ve Marquinhos'un sözleşmesi uzatıldı. Kulüp tarafından yapılan açıklamaya göre taraflar beş yıl sürecek yeni bir anlaşma imzaladı. Brezilyalı stoper Paris Saint-Germain'de kalmak adına geçtiğimiz yaz Premier Lig'den gelen birçok teklifi geri çevirdi. Fenerbahçe transfer adına bir süredir görüştüğü Ryan Kent'le her konuda anlaştı. İngiliz kanat oyuncusunun Rangers'la olan sözleşmesini tamamlamasının ardından takıma katılması bekleniyor. Fenerbahçe ayrıca kanat bölgesine bir ekleme daha yapmayı hedefliyor. Diğer aday yine sözleşmesinin son aylarına giren Wilfried Zaha. Oyuncu olan ilgi doğrulandı ve menajeri geçtiğimiz günlerde Trabzonspor maçını tribünden takip etti. Crystal Palace onu takımda tutmak adına elinden gelen her şeyi yapıyor. Ayrıca Suudi Arabistan ekiplerinden de büyük bir ilgi var. Son karar Zaha'da olacak.
Adı bir süredir Fenerbahçe ile anılan Dominik Livakovic, kulübün kendisine olan ilgisini yaptığı bir açıklamada doğruladı. Sarı lacivertliler halihazırda bu transfer için çalışmalara başladı ve oyuncu tarafıyla bir takım müzakerelerde bulundu. Görüşmelerin henüz erken aşamalarda. Gelecek sezon çalışmalarına şimdiden başlayan bir diğer ekip Beşiktaş ise önceliğini stoper transferine verecek. Everton'dan Yerry Mina ve Leicester City'den Daniel Amartey listedeki isimler. Mina'ya ilk teklif iletildi ve taraflar arasındaki görüşmelerde önemli bir mesafe kat edildi. Trabzonspor'un Mısırlı kanat oyuncusu Trezeguet, Suudi Arabistan ekibi Al Ahly'ye transfer olmaya yakın. Oyuncu kulübün kendisine önerdiği maaş teklifini kabul etti. Trabzonspor'la olan görüşmeler sürüyor.
Let the darkness take control.